Bundan yaklaşık beş sene önce henüz otuz dört yaşımdayken partimin il başkanlığı görevini üstlenmiştim. Türkiye'nin kaderini ve sistemini değiştiren o iki bin on sekiz Haziran seçimlerine iki aydan daha az bir kısa süre kalmıştı. Benim ve tüm yönetici arkadaşlarımızın omuzlarındaki yük çok fazlaydı. Ama şiarımız belliydi. Bütün ümidim gençliktedir diyen atamızı mahcup etmeyecektik. iki bin on sekiz seçimleri bizler için çok da istediğimiz gibi olmadı. Ama yine de pes etmemeye kararlıydık. Sıkmadık el bırakmayacaktık. Çalmadık kapı bırakmayacaktık. Kim nerede bizi ön yargıyla karşılarsa karşılasın, muhakkak ki o duvarları yıkacak, sevgi köprülerini oluşturacaktık. Kibiri partimizin kapısından sokmadık. Makamlarda oturmaya değil, vatandaşımızın sürekli yanında olmaya özen gösterdik. İnsanlardan sevgimizi, saygımızı makamımızla değil, davranışlarımızla ve çalışmalarımızla kazanmaya çalıştık. Yani makamdan karakter almaya değil, o makamlara karakter vermeye gelmiştik. İl başkanlığında hatıralar biriktirmekten çok, makamda oturmaktan çok, Bucak'ın Çamlığı'nda, Dut alanında, Çeltikçi'nin Bağsaray'ında, Kuzköy'ünde, Ağlasun'un Yazır'ında, Mamağı'nda, merkezin Kurnası'nda, Keren, Karakent'inde, Kemer'in Belenlisinde, Pınarbaşı'nda, Yeşilova'nın güneyinde, Doğan Babası'nda, Karamanlı'nın Mürsellerinde, Payamlısı'nda, Tefenni'nin Beyköy'ünde, Hasanpaşa'sında, Çavdır'ın Dengeresinde, Kozağacı'nda, Gölhisar'ın Hisarardı'nda, Kargalısı'nda, Dirmil'in Çörten'inde, Ballığı'nda daha çok hatıralar biriktirdim ben ve ekip arkadaşlarım, daha çok. Bu beş yıllık süreçte omuz omuza beraber yürüdüm. Cefakar, vefakar tüm il yöneticisi arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerim, değerli partililerim. Ben bugün bir veda için karşınızda değilim. Tam aksine yeni umutların, yeni temennilerin, yeni bir yolculuğun ilk adımını atmak için karşınızdayım. Bugün itibariyle iki bin on sekizden bu yana onurla, gururla sürdürdüğüm il başkanlığı görevimden istifa ediyorum. İl başkanlığımda yapmaya çalıştığım gibi mesaimin birçoğunu memleketime harcamak için gerek meclis gerek ilimizde yapacağımız çalışmalar ile Burdur'umuzu tüm Türkiye'de marka bir şehir yapabilmek için bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri hasret çektiğimiz o büyük özlemi gerçekleştirebilmek için, Burdur'da partimizi birinci parti yapabilmek için on bir ilçesiyle yüz doksan dört köyüyle Burdur'umuzu şaha kaldırabilmek için çocukluğumun, gençliğimin, geleceğimin partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili aday adayı olmayı sizlerin huzurunuzda açıklıyorum. Saygıdeğer partilerim, çok saygıdeğer misafirlerim, şunu belirtmek isterim ki ben bu partinin öz evladıyım. Ömrüm boyunca konumum ne olursa olsun vatanımın ve partimin başarısı için çalışacağıma hepinizin huzurunda söz veriyorum. Gecemle, gündüzümle partime ve hemşerilerime adadığım tüm haklarım helal olsun. Sizler de bana haklarınızı helal ediniz. Çok daha aydınlık günlerde, huzur, refah, mutluluk içerisinde cennet ilimizin, Burdur'umuzun her yönüyle çok daha geliştiği güzel günleri hep birlikte inşa etmek dileğiyle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Hep birlikte çok daha güzel başarıları yakalayacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.